Merhabalar, Elif'ce Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay, bir o kadar zevkli, nefis bir patlıcan salatası tarifi paylaşacağım. Köz patlıcan salatası. Bunun için malzemelerim: altı adet büyük boy patlıcanımı güzelce közledim, soydum, incecik tahtada kıydım. Burada da dört beş adet büyük boy yine kapya biberim. Onları da közledim, kabuklarını soydum, incecik doğradım. Bir baş kuru soğanım, incecik onu da doğradım. üç dört dal taze soğanım var. Bir avuç kadar cevizim var. iki adet domatesin kabuklarını soydum. Onu da ince bir şekilde doğradım. Burada da yarım demet maydanozum. Onu da aynı şekilde doğradım. Bir fincan zeytinyağı, sızma zeytinyağı, bir limonun suyu, dört diş ezilmiş sarımsak, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da pul biberimiz var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Önce patlıcanlarımı büyük kaseme alıyorum. Şöyle ortasını biraz açayım. Sonra közlenmiş kapya biberlerimi koyuyorum. Kuru soğanımı, domatesimi, yeşilliklerini en son ilave edeceğim. Taze soğanla maydanozunu ve cevizini, sarımsağını katıyorum. Sırasıyla baharatlarını, pul biberi, karabiberini, tuzunu, limonunu koyuyorum. Zeytinyağını. Şimdi bu malzemelerimizi güzelce karıştırıyorum. İyice birbirine kaynaşıncaya kadar kaşık arkasıyla böyle arada bir hafif bastırarak alttan üste doğru bütün malzemeler birbirine kaynaşsın. Evet, malzemelerimizi güzelce karıştırdım. Şimdi taze soğanını ilave ediyorum. Maydanozunu, En son cevizimizi tekrar bunları bir güzel karıştırıyoruz. Evet, köz patlıcan salatamız hazır. Servis tabağına aldım. Bu salatamızı et yemeklerimizin, özellikle mangal türü yemeklerin yanında harika oluyor. Başlı başına bu şekilde de yiyebilirsiniz. Çok nefis bir salata. Hepinize öneririm. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla, sevgiyle kalınız.